Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle kahvaltı hazırlayacağız. Ee, günün geri kalan kısımlarında yine birlikte olacağız. Evime misafirlerim gelecek, arkadaşlarım. Şimdi spordan geldim. Güzel bir kahvaltı hazırlayacağım. Birlikte hazırlayalım bakalım. Ben bir iş yaparken mutfakta genellikle bir şeyler izlemesini çok seviyorum. Sıkılıyorum çünkü. O yüzden şimdi güzel bir şey açalım bize.
Olunca tekrardan seversin beni. Annesi sevdiğin gibi.
Sabah bir buçuk saatlik bir yürüyüş yapıp geldik arkadaşımla.
Onunla evlenirim.
Güzel oldu. Yumurtam da oldu. Şimdi bunu size şöyle göstermek istiyorum. İşte benim yumurtam bu şekilde. En sevdiğim. Bol tereyağlı. Bol da değil de çünkü diyetteyim yani, çok değil ama tereyağının kokusu geliyor. Ee, tabii ki yemeğe başlamadan önce televizyondan bir şeyler açıyorum.